Arkadaşlar bugün Murder Mystery 2 oynuyoruz ve yanımda Can var.
Ve bağlı.
Bir de Bade var.
Aa, açık.
Kesinlikle burası. Loading Map.
Burası mı?
Bir önceki videoda ben bir kere katil olmuştum. Bu videoda bir kere falan katil olmak istiyorum en azından.
Kapatayım mı?
Çık hocam.
Bir.
Can katil söyleyeyim. Can katil benim peşime takıldı. Can katil. Bade candan kaç. Candan kaç can katil. Aa değilmiş lan. Bu çocuğun şansa bak oğlum. Kafanı çıktım. <laughs> Ben gidiyorum. Can bu arada bir şey diyeceğim. Bu benim üstümdeki ceket sana tanıdık geldi mi? Benim üstümdeki ceket...
Katil olmasaydı
Üstümdeki ceket sana tanıdık geldi mi? Lan arkana bak. Üstümdeki ceket sana tanıdık geldi mi?
Yok.
Senin eski ceketin bu.
Benim ceketimi çalmışsın.
<laughs> Evet. Eski ceket. Bir de arkamda da 22 yıllık bir tane kraker var.
Evet.
Aa! 22 yıl değil hatta vazgeçtim. Arkadaşlar bu kanala abone olmuyoruz, yani bu videoyu izlemiyoruz.
Ben hiç katil olmuyorum ki.
Can katil bunu dediğini artık Can'dan çok fazla şüpheleniyorum.
Ben de katil.
Çünkü Can çok az katil oldu. Bir önceki videoda hiç olmadı katil. Ve şu anda da hiç olmadı gibi. Bu kanala sakın abone olmayın. Can, ben katilin kim olduğunu bulup sana söyleyeceğim. Bade ölmüş. Bade'nin kıyafetini çalan kardeş. Bade'ye benziyor ama Bade değil gibi galiba. Evet, Mr. Marco. Mr. Marco. Bade'nin kıyafetinde. <coughs> Aa, Can da burada ölmüş lan.
Ben hiç katil olmadım.
Ben de. Evet ama hiçbirimize katil olup olmadığımızı söylemek yok. Bu ne oğlum ya? Sıkıldım ben, gidiyorum oyun oynayacağım kendi kendime.
Oyunun içinde oyun oynayacağım şimdi. Hayır. Sürem bitti. Sürem bitti. Aa, canmış şerif lan. <laughs> Adam hiç şerif olarak kazanamıyor. Hangileri? Bakalım bakalım bakalım. Sütbaz. Otel, ofis, sütbaz. Sütbaz adamdır, gerisi alandır.
Var mı?
Oha. Dur bir dakika, başım döndü. Hadi lan katil ver. Hadi katil. Aa! Katilim. Can katilim.
Sen mi katilsin?
Hı hı.
Bıçağını çıkarsana istiyorsa.
Hayır. Hop. Kaç. Benim peşime düştü katil. Ah! Ah! Kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni. Beni kurtarın dayılar. Dayılar beni kurtarın. He tamam. Benim peşimi bıraktı katil. Hala benim peşimde misin lan? Hala benim peşimdeymiş. Kurtarın beni dayılar. Tamam tamam, benim peşimi bıraktı. Peşimi bıraktı ve şu anda onu alkışlayacağım. Alkış. Alkış. Beni öldürecek şimdi he. Onu alkışladığım için kesin. Oha, bir daha gitti. Bir daha gitti. Herkes öldü. Orada ölüyor, ben alkışlıyorum. Hadi lan şu silahı alsın biri de. Ben alkışlıyorum bunu oğlum. Ben niye öldürmüyorum? Bıçak at lan hadi adamsan. Hadi.
İki
Bıçak atacak şimdi bak. Adım gibi eminim birazdan bana bıçak atacak. <laughs>
Para topluyor.
Aa, şerif tabancasını aldı hadi. Hadi lan. Neyse, bana daha da yakınlaştırdı. Hops. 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 Hops.
Oo.
Hops. <laughs>
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Aa, Bade daha yaşıyor lan. Bade sakın dışarı çıkma. Dışarıda bekliyor adam çünkü.
Çünkü dışarıda bir sürü ölü gördüm.
Herkes dışarıda ölmüş bu arada. İçeri girdi, dışarı çık. Çabuk dışarı çıkıp şeyi al.
Hayır hayır bak. Tamam git bari alayım mı telefonunu?
Hayır, siz yan yanasınız da o kadar olmaz, hayır.
Hayır bak aşağıda beni çağırdı.
Hayır, birbirinizin telefonunu almak yok. Hileci bunlar arkadaşlar. No, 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 no. Neyse izleyeyim. Şu anda içeride Lorin 553.
Ya ben öldüm. Ben öldüm. Pardon. Pardon ben öldüm.
Hop.
Başladı.
Zaman bitti. Ağlayın. Kar tanesi mi? Can bak şimdi.
Burada çocuklar.
Hazır ol yapayım mı? Hazır ol yapacağım bak. Bunları nasıl yapıyorum biliyor musun?
Yandaki ifadeye basıyorsun.
Hayır. Oradan yapılmıyor.
Neye basıyorsun?
Bunlar Robux'lu. Bu ifadeler Robux'lu.
Yaptım.
Birini 3 Robux'a, birinde 7 Robux'a aldım.
Parayla alınıyor. Ne yalan abi? Parayla alınıyor.
Şaka lan şaka, hiçbir şeyle alamadım onu. Bedavaya aldım. Bir tane gruba üyeyim, o yüzden verdiler bedavaya. Normalde Robux'lu ama. Bade katil net. Bade katil, Bade. Bade katil. Vaa!
Ne oluyor?
Adamın silahını bıçak sandım. Bence Bade katil söyleyeyim.
Ya ne oluyor?
Can sen misin lan katil yoksa?
O zaten.
Can yoksa sen misin katil? Hatta katil Bade değil, Can. Can katil. Net. Can'ı takip edeceğim ben. Can'ı izleyeceğim. Bir şey yok ki. Kim katil lan? Aa, bu katil. He, Bade'yi nasıl öldüremedin lan? Ben alkışlıyorum.
Hadi la kardeş, katil ver. Can katil olunca gene ilk seni öldüreceğim. Fabrika fabrika. Fabrika.
Ama
Fabrikaya ver lan. Fabrika. Fabrika. İş yeri kötü, iş yeri. Kötü. İş yeri kötü. Fabrika çok iyi. İş yeri de iyi aslında. Ama biraz o kadar. TV Man. TV Man var. Katilim.
Bade katil.
Söyleyeyim. Telefonuna bakmadın değil mi lan onun?
Bence Bade katil.
Söyleyeyim, Can katil.
Kim katil?
Can. Can katil. Can katil. Can katil. Can. Can katil. Can. Öldüm, Can katil. Aa, öldü ezik enayi hop. <laughs> Ne oldu lan ezik?
Seni aldım.
İnat olsun diye böyle gülüyorum lan kardeş. Ağla. Ben her katil olduğumda kazanıyorum. Adam daha katil olamıyor. Katil ne demek daha onu bilmiyor adam. Bu ne oğlum, dur.
Seni aldım. Bana yeter.
Fabrika.
Bak ha.
Katil olduğum an ilk seni öldüreceğim. Sinirlendim. Fabrika. Adamdır gerisi yalandır.
Bir şey değil mi? Bak orada bıçağımı çektim çekemedim. Nedense.
Niye?
Bilmiyorum. Tuşa bastım. Basmadım sadece.
Ezik velet daha katil olmayı bilmiyor.
Ne katil tutuyorsun işte.
Hayır! Koşucuyum. Dondurucuyum. Ben dondurucu olmayı sevmiyorum hiç. Hatta ben şuraya çıkayım. Buradan beni nasıl öldürebilirler ki? Dondurabilirler yani. Can ben bir yere çıktım. Ve şu anda orada koltuk altımı kaşıyorum. Yanında bir daha var. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Neredesiniz? Can.
Efendim?
Neredesiniz? Söylemiyor, o yüzden dondurucu bu. Kesin.
Hadi lan. Neyse gidiyorum ben. Birisi katil.
Hani araba var ya o var.
Televizyon kafa katil. Televizyon kafa dondurucu. Televizyon kafa dondurucu. Televizyon kafa. Telefon kafa diyecektim. Televizyon kafa.
Değil mi kafalar?
Sen bu arada dondurucu mu oldun? Ne oldun lan? Söyle onu bari. Can.
Taşınıyor.
Tamam.
Taşınıyor.
Yemin et lan.
Yemin.
Tamam.
Çok korktum.
Niye? Bak dikkat et, televizyon kafa dondurucu he.
Burada da sen.
Aa, bu da şey dondurucu. Can kaç. Can gitti. Can gitti net. Can seni kurtarayım mı?
Kurtar. Ya dondum ya.
Neredesin şu anda? Söyle de ona göre yapayım.
Araba var ya.
Araba mı?
Evet, arabanın
Gördüm seni ama şu anda gelemem. Hilmi kovalıyor. Hilmi ne lan? Hilmi ne? Kurtardım seni. Kaç!
orada.
Hayır! Ben asla dondurucu olma. Hayır! Sadece ben kaldım. Sadece ben kaldım. Hayır! Hayır 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Hadi 0, 0. S.
Kazandım.
Hua! Koltuk altımı kaşıyorum.
Oynuyor mu?
Ezikler ya. Sen bu arada gene mi dondun Can?
Çok kolaylar.
Ben seni kurtarınca gene mi dondun?
Çok kolaylar değil mi?
Evet. Bir şey diyeceğim.
Ver.
Ben seni kurtarınca sen gene mi dondun lan?
Hayır, donmadım.
He tamam. Ben yakalansaydım da bir şey olmayacakmış o zaman.
Evet. Gene biz kazanacaktık.
Evet, her türlü.
Kesin Can katil bu arada.
Neden?
İçinden bir şey duydum sanki birazcık. Neden? Böyle şey katil olunca bir şey saklıyormuşsun gibi öyle. Kesin Can katil. Kim katil?
Ben sıkıldım ya.
Niye? Bence çok eğlenceli.
Sence o kadar çok eğlenceli değil artık.
Neredesin? Bir şerif gitti galiba. Vay, şerif burada. Şerif burada ölmüş. Neredesin lan? Dışarıda mısın?
Bay bay.
Niye?
Sıkıldım.
Lan şu şey tur bitsin bari. Katilim. Arkadaşlar. Gel lan buraya. Oradan bakmak adamlık mı? Yukarıda değilim. Yukarıda değilim. Hayır. Öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Öleceğim. Bu sefer gitmişimdir artık. Ben yokum. Hayır. Tamam. Şerif gitti. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Hop öldü. Ezvin. Hayır. 36 saniye kaldı. 30, 29. Daha bir de birkaç kişi öldürebildim. Hayır. Kazanamayacağım süre. Süre yetmedi. Süre çok az. Hayır süre. Süre yüzünden kazanamayacağım.
Gel lan buraya. Gel, gel buraya. Hadi, hadi öldüreceğim seni. Hayır ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bay bay. Dur bir dakika. Ayrıl.